Ofsaytı bu arada senden öğrendim.
<chuckles> Sen de mi?
Videonu izledim. Evet, gerçekten senden öğrendim.
<laughs>
Şöyle yani. Ozan da yıllarını verdi bunu bana anlatmak için. Senden öğrendim ve açıkladım ve bana dedi ki yani Zeynep ablayla aynı şeyi söylüyoruz yani gerçekten ondan mı anladın dedi. Evet dedim, böyleymiş.
Ay, çok enteresan. Sürekli mesaj alıyorum. Sürekli her gördüğüm bunu söylüyor.
Hı hı.
Kadınlar tabii ki de. Ve ben şunu anlayamıyorum. Erkekler bunu nasıl anlatamıyor yani?
Bence daha komplike anlatıyorlar.
Çok komplike anlatıyorlar, evet.
Ya da çok tekniğe mi giriyorlar bilmiyorum. Ben asla yıllarca anlamadım.
Şimdi benim anlattığım zaten tamamen ofsaytın özeti değildi.
Hı hı.
Çok basit bir şekilde anlatmaya çalışmıştım ben işte.
Böyle gelseler anlarız aslında.
Evet.
Yani bana da öyle bir açıklama lazımdı. Onu senden aldım.
Diğer konularda bilir misin?
Daha hakimim ama benim ilgim neye biliyor musun? Şimdi Ozan'la da onu konuşuyoruz. Sanırım benim ilgim biraz daha işin, Ozan hep dalga geçiyor benimle, istiyorsan bir de menajer ol diye. <laughs> İşin menajerlik kısmı inanılmaz ilgimi çekiyor.
Ama siyaset bilimi mezunusun.
Evet.
Tabii.
Yani bir oyuncu nerede ne kadar rahat oynar, hangi takımın hangi mevkide nasıl bir açığı var ve bunu kim tamamlar? Bunları araştırıp gözlemlemeye bayılıyorum. Hele transfer dönemi Ozan'a hep şey derim. Şu şuraya gitmeli, şurada şu açık var. Aa bunu almasınlar, buradan eksikler var falan.
A, efsane.
Yani biraz ilgim ona kaydı.
Bunu iş olarak düşünür müsün mesela ileride?
Aa yok, hiç çekemem gerçekten. <laughs> Ben eşimi yeteri kadar çektiğimi düşünüyorum ama <laughs> iş olarak düşünmem muhtemelen. Keyif alıyorum.
Vay be!